Cildinize asla uygulamamanız gereken ürünler. Cildimize iyi geldiğini ya da geleceğini düşündüğümüz bazı ürünleri yüzümüze uyguluyoruz. Fakat bunlar arasında cildin pH dengesine uymayan ya da ciltte açık ve kapalı komedona sebep olabilecek ağır yapılı bazı ürünler de var. Peki bunlar neler? İlk olarak vazelin. Vazelin özellikle yağlı ve akneye meyilli ciltlerde açık ve kapalı komedonlara ya da sivilcelere sebep olabilir. Yüzü sıcak suyla yıkamak. Bu şekilde cilt bariyerine zarar verir ve hassasiyeti arttırabilirsiniz. Ayrıca yüzünüzü yıkadıktan sonra uygulayacağınız ürünlerin iritasyon riskini de artırabilirsiniz. Limon. Sivilceleri geçirir düşüncesiyle yüze limon sürmek cilt bariyerini ve cildin doğal dengesini bozar. Çünkü limonun pH değeri ile cildimizin pH değeri uyuşmaz. Diş macunu. Sivilceleri kurutur düşüncesiyle üzerine diş macunu sürmek içeriğindeki alkol, parfüm ve nane gibi maddelerle ciltte lekelenmeye ya da sivilcelenmeye sebep olabilir.